Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Buster ve baba otobüs parkta bir gün geçiriyorlar. Aa, dikkat et baba. Birlikte biraz futbol oynayacaklar. Başlama zamanı. Buster pas veriyor ve... Aa, görünüşe göre baba yakalayamıyor. Ama Buster ona nasıl yapıldığını gösteriyor. Penaltı atma zamanı. Buster vuruyor ve gol atıyor. Oh hayır! Baba otobüs iyi misin? Evet, o iyi. Şimdi kaleye geçme sırası Buster'da. Baba kararlı görünüyor. Ups! Hay aksi, top havaya uçtu. Aa, bakın bunlar eş ve anne itfaiye kamyonu. Buster onları oyuna katılmaya davet ediyor. Harika fikir Buster. Otobüsler itfaiye araçlarına karşı. Hadi başlayalım. Buster topu alıyor. Eş topu kapıyor. Anne gol atmak için şut çekiyor ve kaçırıyor. Ups! Sanırım Buster'ın başka bir fikri var. Bunun ne olduğunu merak ediyorum. Eş ve Buster aynı takıma geçiyorlar. Artık çocuklar ebeveynlere karşı. Kim kazanacak? Eş başlıyor. Baba topu alıyor. Ama eş onu yakalıyor. Buster'a pas atıyor. Ve Buster gol atıyor. Hadi Buster! Ne harika bir ekip çalışması millet. Dışarıda geçen harika bir günün ardından baba Buster'ı eve götürürken ikisi de çok yorgun. Oh bakın, bu anne otobüs. Buster baba otobüse veda ediyor. Ama bekleyin, Buster baba otobüse futbol topunu veriyor. <laughs> Pratik yapması gerek.
Basta, ne yapıyorsun?
Bu kostüm sandığını bir tiyatro sergilemek için kullanacağız. Bu bir korsan tiyatrosu olacak. Ve ben de Kaptan Basta olacağım. Yav!
Çok eğlenceli olacak. Ben de top çevirme numaramı yaparım.
Aa, olabilir. Korsan gibi olursa tabii.
Ben de yeni yazdığım şarkımı söylerim. Şarkımın adı Patron Kim? Aa evet, Patron Kim?
Bandit. Korsanlar şarkı söylemez.
Ben söylerim.
Benim de bir sürü gösterişli kolum olur. Dev bir agapot gibi.
<laughs> Dev bir ahtapot eş. Harika olacaksın. Hadi çocuklar gidelim. Yapacak çok iş var.
Traktör Cez'i daha çok merak ediyor.
Hazırız.
Hı?
How? Bu Kaptan Basta'nın hikayesi. Dünya çapındaki en cesur korsan benim.
Ve ben de onun en iyi arkadaşıyım. Hokkabaz korsan.
<laughs> Bakın bu da ne? Başka bir korsan.
Sıradan bir korsan değilim. Ben şarkı söyleyen bir korsanım.
Bandit olamaz.
Patron kim? Söyle. Patron benim. İşte. Patron kim? Söyle. Patron benim.
Hadi eş, sıra sende.
İşte. Patron kim?
Ben devasa.
Patron kim?
Ah, bu tam bir felaket.
Sen ne diyorsun? Seyirciler bayıldı.
Hadi eş, büyük kapanış zamanı.
Çok gerginim. Yanlış bir şeyler yaparım.
Başarabilirsin eş. Eğlenmek için buradayız. Sensiz oynamak istemiyorum.
Ben dev bir agapotum.
Ahtapot.
Dev bir ahtapotum. Şu kollarıma bir bakın.
Patron biziz.
Vay canına. Çok eğlenceliydi Basta.
Evet, öyleydi.
Çiftlikte rüzgarlı bir gün. Bakın, galiba Terry'nin Buster'a göstermek istediği bir şey var. Hey, bu sıcak hava balonu Monty. O Terry'nin eski bir arkadaşı. Merhaba de Buster. Havada bir balon gibi uçmak gerçekten çok eğlenceli olmalı. Ama hayır, rüzgar şiddetini artırıyor. Umarım Monty uçup gitmez. Olamaz, İp koptu. Rüzgar Monty'yi hızla uzaklaştırıyor. Çabuk ol Buster, hemen onun peşinden gitmelisin. Yoksa kim bilir nereye uçup gider. Monty oldukça yüksekte. Onu yere nasıl indireceksin? Bak bir ip. Acaba Buster'ın aklından ne geçiyor? Acele edin beyler. Monty'nin önüne geçmeniz gerekiyor. Buster şimdi ne yapacak? Aa tabii ya, kement. Hadi at kementini kovboy. Aa çok yaklaştın ama Monty uçmaya devam ediyor. Monty'yi kurtarmanın bir yolu olmalı.
Buster orada ne gördü ki? Bu dondurma kamyonu Iggy. Üstelik bir sürü balonu var. Sanırım Buster'ın planını biliyorum. Bakın, Buster tüm balonları kendine bağladı. Şimdi de gökyüzüne doğru havalanıyor. Hadi Buster, yapabilirsin. Monty'yi yakala. Ha gayret. Hadi ha gayret. Onu tuttun. Aferin Buster. Günü kurtardın. Monty sana minnettar. Ah, Monty yine güvenli bir şekilde bağlandı. Şu balon gibi havalanıp uçmayacak. Aferin sana Buster.
Güneşli aydınlık bir gün ve Buster dışarıda oynamak istiyor. Ama bu da ne? Oyuncaklarını yere saçmış. Buster onları toplaması gerektiğini biliyor. Ama oyun oynamaya gitmek istiyor. Vay canına, Buster oyuncakları çok hızlı topluyor. Ama pek iyi toplamıyor. Eyvah, bardağı devirdi. Etrafa dökülen suyu siliyor. Buster dışarıda oyun oynuyor. O da neydi? Anne suyun üzerinde kaydı. Eyvah, o da hala dağınık halde. Buster iyi temizleyemediği için çok üzgün. Ama daha iyisini yapabilir. Sadece düzgünce temizlemesi gerek ve düzgün yapmaya vakit ayırmalı. Buster ve anne birlikte yapabilirler. Tıpkı bir oyun gibi. İçindeki eğlenceyi bulduktan sonra temizlik çok daha kolay ve birlikte yaparsanız çok daha iyi. İşte Buster dökülen içeceği temizliyor. Harika! O da sonunda toplandı. Artık anne ve Buster top oynamaya gidebilirler. Yaşasın! Baba otobüs ve Buster tepelerin üzerinden geçiyorlar. Oo, bakın, bu bir yavru geyik. Neyden kaçıyor? Bu raydaki tren. Oo, hayır, sorun nedir? Tren duramıyor. Buster ve baba hemen otobüsü kurtarmaya gidiyorlar.
Oh hayır, hızlanıyor. Baba otobüs polis arabası Otis'i arıyor. Bu acil bir durum. Ah, raylarda bir dal var. Baba otobüs dalıp onu kenara atıyor. Yaşasın! Aferin baba otobüs. Raylar ileride yön değiştiriyor gibi görünüyor. Baba otobüs ve Buster rayların yönünü değiştirmek için kolları çekiyorlar. Ama hayır, Perry rayları aşıyor. Çabuk değiştirin. Ah, bu kıl payıydı. Şimdi raylar daire çiziyor. Başı dönüyor. Ah hayır, dikkat et. Hook. Baba tam zamanında geldi. Görünüşe göre Buster'ın bir planı var. Rayları tepeye doğru yönlendirmeleri gerek. Tepe onu yavaşlatıyor. Durdu. Yaşasın. Buster, Buster. Otis olay yerine geldi. Bu acil bir durum gibi görünmüyor. <laughs> Vay canına.
Merhaba Buster. Görünüşe bakılırsa çamurlu su birikintilerini sıçratarak dolaşmaktan keyif alıyorsun. Her yeri çamura buluyorsun. Peki bu kim? Traktör Terry. O Buster'dan daha dikkatli davranıyor. Buster su birikintilerini etrafa sıçratırken çok eğleniyor. Olamaz. Traktör Terry'nin üzerine doğru gidiyor. Çarpışmak üzereydiler. Dikkatli ol Buster. Su birikintileri çok kaygan. Olamaz. Traktör Terry Buster'ın yaptıklarından memnun değil. İşte yine başladı. Bu sefer nereye gittiğine dikkat et Buster. Dikkat et. Olamaz. Buster çamura saplandı. Şaşkın Buster. Peki şimdi ne yapacak? Güneş batıyor ve karanlık bastırıyor. Umarım Buster'a kötü bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar, bu traktör Terry. Buster'ı kurtarmaya geldi. Fakat Terry bundan pek de memnun görünmüyor. Lütfen Buster'a yardım et Terry. Güçlü bir şekilde itersen olur. Yapabilecek mi? 1, 2, işte oldu. Yaşasın. Teşekkürler Terry. Ah Buster. Neyse ki günü kurtarmak için traktör Terry oradaydı. Hoşça kal Terry. Hoşça kal Buster.
Resmime dikkat et Bandit.
Ebe sensiz kal. Herkes kaçsın.
Hey! <laughs> Gelin buraya.
Kolaysa yakala.
Aa, başım dönüyor.
Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Resmim. Olamaz. Bandit, bunu sen mi yaptın? Ne? Ben bir şey yapmadım. Basta, ben bir şey yapmadım. Basta, hadi gel. Eş, keyfini yerine getirmek için sana bir resim yaptım. Bak, sen varsın, bir de dinozor var.
Eş, söyle bakayım sorun ne?
Resmim. Bandit tekeriyle onu mahvetti. Ben değildim. Ben yapmadım. Yemin ederim.
Bu doğru mu Bandit? Yanlışlıkla olsa bile yanlışlarını kabul etmek önemlidir.
Hayır. Eşin resminin üzerine giden bendim. Üzgünüm. İsteyerek olmadı. Çok hızlı gidiyordum. Göremedim.
Basta, neden bir şey demedin?
Çünkü bir anda çok korktum. Özür dilerim Bandit. Başının belaya girmesini istemedim. Sadece korkmuştum.
Sorun değil. Seni affediyorum.
Aferin size Bandit ve Basta. Hatalarımızı kabullenmek kolay değildir. Doğruyu söyleyerek çok cesur davrandınız. Aferin. Şimdi hepimiz burada olduğumuza göre eşin resmini yenisi kadar iyi hale nasıl getirebileceğimiz konusunda bir fikrim var. Şimdi sıra sende eş. Şeyle, turuncuyla. Sarı, yeşil, mavi. İşte böyle çocuklar.
Bu bir gökkuşağı. Tekerlek izi görünmüyor bile.
Vay canına. Eskisinden de iyi oldu. <laughs> Basta, basta, basta. Buradayım. Boştayım.
Olamaz.
Otobüs devrildi, otobüs devrildi. Basta sen iyi misin?
Basta, dişin kırılmış.
Ne? Aa!
Hesaplamalarıma göre Basta, dişin düşmek üzere. Yani yenisi için bir robot dişe ihtiyacın olacak.
Ne?
Bunların hepsi benim yüzümden.
Saçmalama Digli. Bir dişin düştüğünde sonsuza kadar dişin olmayacağını herkes bilir.
Sonsuza kadar mı? Bakın bir diş. Belki oradan yardım alabiliriz.
Oraya zamanında yetişemeyiz.
Yetişmek zorundayız. Eş, Scott, sirenleri açın.
<gasps> Şansımıza küselim.
Peki ne yapacağız Basta?
Pekala, plan şöyle. Scott, sen... Scott, Scott!
Vın vın vın! İddiaya varım ki beni yakalayamazsın Bay Rubble.
Aa, bir kere de haylazlık yapma! Seni yakalayacağım.
Özür dilerim Bay Rubble. Kurtarmamız gereken bir diş var.
Hala yaklaşmadık mı?
Evet, şarjım bitmek üzere.
Evet, benim de. Son bir yol kaldı.
Basta.
Başarabiliriz.
Bakın, işte burada.
Olamaz! Dişim!
Yuhuu! Tebrikler Basta.
Ama düştü. Sonsuza kadar yok.
Evet öyle ama yerine daha da büyüğü çıkacak.
Daha büyüğü mü? Yani robot dişe ihtiyacım yok mu?
<laughs> Olur mu hiç öyle şey? Hatta eski dişini de saklayabilirsin.
Vay canına! İşte bu harika!
Bu robot dişten çok daha havalı.
Aa, ben de dişimi düşürmek istiyorum. Ben de deneyebilir miyim Basta?
Digger'a bakın. Orada ne yapıyor? Aa, kukalardan kule yapıyor.
Çok iyi Digger. Harika görünüyorlar. Oo, bakın Buster topuyla oynuyor. Hey Buster, topu attığın yere dikkat etmelisin. Kukaları olamaz. Digger'ın yaptığı kuleyi yıktın. Uh-oh, sanırım Buster'ın aklına bir fikir geldi. Digger'ın bundan hoşlanacağından pek emin değilim. İşte topu yine attı. Buster çok iyi vakit geçiriyor. İyi nişan aldın Buster. Ama umarım Digger kulelerini devirdiğin için fazla öfkelenmez. Üçüncü için hazır mısın? Bakın, Scout Kuka kulelerine doğru hızla geliyor. Olamaz. Dikkat et Scout. Bak ne yaptın Buster. Scout kapana kısıldı. Hemen gidip yardım çağırman gerek Buster. Endişelenme Scout. Buster yardım çağırmaya gitti. İşte geliyor. Digger'ı getirmiş. Digger Buster'ın kulelerini yıkmasına çok sinirlendi ama neyse ki en azından yardım etmek için burada. Bakın, Scout oradan kurtuldu. Şimdi o kuleleri yeniden yapmaya başlasanız iyi olur. Birlikte yapmaya çalışırsanız hiç zaman almaz. İşte bu Buster. İt onu. Çok iyi Digger. Birinci kule tamam. Hadi Buster, motor yağı gücünü kullanmaya bak. <laughs> Sanırım Buster biraz yoruldu. Buster, dinlenmek için vakit yok. Hala yapılması gereken şeyler var. Hadi iş başına. İşte bakın, eskisi gibi oldu. Çok iyiydi arkadaşlar. Hayır Buster, şimdi yine topunla kukaları devirmeyi aklından bile geç...